Arkadaşlar, bugün güzel bir hava var. Ee, tam mantar havası. İnşallah bugün güzel mantarlar bulup mutlu olurum. Evet, arayışa geçtim. Daha önceden e, buralardan topladığım mantarlar var. Onları arıyorum. Her zaman için mantarı toprakla bir keseceksiniz ki mantar yine size geri gelsin. Kesinlikle kesinlikle ayağımızdan talaş etmemeye çalışmalıyız. Evet. Buralarda olması lazım. Geçen sene buralardan aldık. Evet. Evet, işte mantarımıza, oo, işte mantarımıza geldik. Arkadaşlar, çok güzel bir kırmızı mantar. Bıçağımızı çıkarıyoruz. Öncelikle yavaş yavaş etrafını açıyorum. Hiç zarar vermeden. Oo, çok güzel. Gerçekten kırmızı mantarımız harika bir güzellikte. Ortası çukur olur. Şu anda zarar vermeden kamerayı yerleştirip kesmem gerekiyor. İnşallah kameramızı da, evet, işte bakın, kesiyorum. Evet arkadaşlar, işte işte güzel bir kırmızı mantar. Çok güzel. Tabi ne yapıyoruz? Mantarımızı hemenden ters çevirip tekrardan polenlerinin yere düşmesini sağlıyoruz. Evet, bakın. İşte kestiğim kök burada. Evet. Buradan inşallah seneye yine çıkacak. Hafif örtüyorum üstünü. Başkaları görüp de ezip geçmesin. İşte kırmızı mantarımız arkadaşlar. Son derece güzel bir mantar. Gördüğünüz gibi kestiğimizde şuraları kırmızı oluyor. Ve mantarımız içe doğru. Tabii hemen bunu temizlemek lazım. Onun için yavaş yavaş ben kamerayı kapatıyorum. Herkese teşekkür ederim.